Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Türkiye Tek Yürek dedik. Katılan herkesin amacı ortaktı. Çok güzel şeylere vesile oldular. Toplanan miktar daha da artacağından eminim. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çok kısa süre kaldılar. Gönül isterdi ki biraz daha dursunlar, konuşsunlar. Ama kısmet değilmiş. Kısa süreli de olsa sizi görmek çok iyi geldi. and so passionate every word i move so descriptive like an adjective i got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it i got facts over facts over tracks this and that spitting slow spitting fast i could roast i could gas think i'm okay at last but i don't know if that can erase all the past and the pettiness of reflection of the emptiness